Bölgemizdeki sorunlar henüz çözüme kavuşmamışken maalesef yeni sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz. İşte bunlardan biri de Katar meselesidir. Katar'a karşı başlatılan yaptırımları doğru bulmadığımızı peşinen ifade etmek istiyorum. Dayanışma ve işbirliğine her zamankinden daha çok ihtiyacımızın bulunduğu bir dönemde yaşanan bu hadise, bölgemizdeki özellikle hiçbir ülkenin faydasına, yararına değildir. Körfez İşbirliği Konseyi üyelerinin kendi aralarındaki meseleleri karşılıklı diyalog yoluyla çözmesi en doğru yoldur. Bu çerçevede Katar'ın ortaya koyduğu soğukkanlı ve yapıcı tutumu takdirle karşılıyoruz. Terör örgütlerine karşı etkin bir mücadele verdiğini yakinen bildiğimiz Katar'ın bu şekilde izole edilmeye çalışılması hiçbir sorunun çözümüne katkı sağlamayacaktır. Türkiye olarak on beş Temmuz darbe girişimi başta olmak üzere en zor zamanlarımızda daima güçlü desteklerini hissettiğimiz tüm dostlarımız gibi Katar'la da ilişkilerimizi geliştirerek sürdüreceğiz. Diğer ülkelerin Katar'la olan sorunlarının çözümü konusunda da üzerimize düşen her görevi yapmaya hazırız. Bu çerçevede dünden itibaren çeşitli temaslarda bulunmaya başladım. Öncelikle Katar Emiri Şeyh Temim kardeşimle telefonla görüşerek yaşananlardan dolayı duyduğumuz üzüntüyü kendisine ifade ettim. Aynı şekilde Hadimül Harimeyni Şerifeyn Selman bin Abdülaziz'le de yine telefonla uzunca bir görüşmem oldu. Yine aynı şekilde kendisiyle bu sorunları bir şöyle dertleşerek paylaşma imkanım oldu. Yine dün akşam saatlerinde Rusya lideri Sayın Putin'le bir görüşmem oldu. Ardından Kuveyt Emiri Sayın El Sabah ile bir görüşmem oldu. Bütün bu görüşmelerde konu Körfez'deki bu sıkıntıların aşılmasıydı. Bugün de şu ana kadar Fransa Cumhurbaşkanı Sayın Macron'la, Lübnan Başbakanı Sayın Hariri ile, Malezya Başbakanı Sayın Rezak'la, Bahreyn Kralı Sayın El Halife ile, Ürdün Kralı Sayın Abdullah ile, Endonezya Cumhurbaşkanı Sayın Widodo'yla telefon görüşmeleri yaptım. Ve bütün bu görüşmelerimde tabii ki derdim bu sorunu nasıl aşarız? Körfez'e yeniden bu birliği, beraberliği nasıl getiririz? Her şeyden önce bu mübarek ayda Müslümanlar için bu ay Eşhurul Hurum'dur. Yani haram aydır. Bu ayda Müslümanın Müslümana kanı haramdır. Canı, malı, ırzı haramdır. Burada hassas olmamız gerekiyor. Tabii yarın ve sonraki günlerde de görüşlerimizi, görüşmelerimizi ayrıca devam ettireceğiz. Körfez'de yaşanan bu krizin bir an önce çözüme kavuşturulması için elimizden gelen her türlü çabayı gösteriyoruz, göstereceğiz. Ve bu konuda en kısa sürede Katar'a yönelik tüm yaptırımların kaldırılacağını ümit ediyorum. Çünkü Katar'ın bir terör zanlısı olarak tavsif edilmesini hakikaten çok ağır bir itham olarak görüyorum. Çünkü uzun yıllardır, yani on beş yıllık Cumhurbaşkanlığım ve Başbakanlığım döneminde kendilerini yakından iyi tanıyorum, biliyorum. Yoksa böyle bir durum söz konusu olsa karşılarına çıkacak ilk devlet başkanı ben olurum. İlk başbakan ben olurum. Ama böyle bir şeyi görmedim. Ve burada farklı bir oyun oynanıyor ama bu oyunun arkasında kimler var? Şu anda onu henüz tespit edebilmiş değiliz. Bölge ülkeleri olarak gücümüzü ve enerjimizi kendi iç mücadelelerimiz yerine sorunun asıl kaynaklarına yöneltmemiz gerekiyor. Bölgenin daha da karışması, gerilimin yükselmesi, tansiyonun artması için fırsat kollayanların umutlarını hep birlikte boşa çıkarmalıyız. Başka türlü terör ateşinin Suriye, Irak, Yemen, Libya gibi ülkelerden diğer yerlere sıçramasının önüne geçemeyiz. Yemen'i çözebildik mi? Libya'yı çözebildik mi? Suriye'yi çözebildik mi? Irak'ı çözebildik mi? Şimdi yeni bir ihtilaf alanı niçin meydana getirmeye gayret ediyoruz? Değerli büyükelçiler, sözlerime burada son verirken ülkelerinize, halklarınıza, Türkiye'nin ve halkımızın en kalbi selamlarını iletmenizi sizlerden rica ediyorum. Ramazan'ın ülkelerimiz, halklarımız, tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İftar soframızı paylaştığınız için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.